İzmir'de bir araya gelen ve kendilerine Ervah-ı Zenan ismini veren kadın müzik grubu, klasik Türk müziğini günümüze uyarlayarak gençlerin ilgisini çekti, binlerce kişiye ulaştı. 1,5 yıldır çalışmalarını sürdüren kadınların çoğunluğu konservatuar mezunu. Keman, ud, kanun, ney, tambur gibi müzik aletlerini ustaca çalarak dinleyenleri adeta mest ediyorlar. Günümüze uyarlanan eserlerle özellikle de yeni nesil gençlerin ilgisini çekiyorlar.
Niçin sazlar çalmıyor?
Grup üyesi Emine Başateş, grubun ismini Ervah-ı Zenan yani Kadınların Ruhu adını verdiklerini söyledi.
Farklı konseptlerle yürüdüğümüz için tek Türk müziği diyemeyiz. Yani yaptığımız aslında klasik Türk müziği ama Türk müziği adı altında farklı formlar, farklı konseptler. Onlara yer vermeye çalışıyoruz.